Selamlar dostlar, Harry Potter'ın dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi en son em, ilk maçımızı yapmıştık. Bayağıdır da Harry Potter çekemiyorum. Çünkü malum <coughs> Fortnite belasına bulaştık ya. Fortnite belası bizi biraz veya Valorant belası bizi biraz sıkıntıya çöke sıkıntıya çekiyor. Hayır, gitme oraya, gitme, yanlış yaptım. Ya open world bir olay ama ben tabii ki de story akacağım ya. Yani o- open world'e takılarak daha fazla oyunun süresini uzatamam. Ne oluyor? Geri geri geri. Hiç uğraşamam baba. Direkt çık buradan. Content Story. Direkt abi Content Story'den Akanze. Bakalım en son maçımızı kazanmıştık. Orada başladık. Hogwarts. Ah, peki bu buna büyük tabi. Lan ne yapıyorsun? Yap. Eyvallah Ron. Ya Ron sen var adamsın. Allah kahretmesin. Düştük. Evet neyse. Neyse baba şimdi nereden gidiyoruz? Oh my god. Nereden gittiğimizi gösteren bir okçuk yok mu? Neyse illaki karşımıza çıkar ya. Bu ne? Allah Allah. Bunlar ne işe yarıyor? Ne oluyor lan? Aa, çıkmadı bu. Hiç bir çıksın bu. Ha. Tamam. Ne bileyim ya, ben bu Harry Potter oyunu oynayınca bir mutlu oluyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. Yani siz de eğleniyorsanız ne mutlu sana. Oo, al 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 al. Oo. Lan ne yaptın ya? Oh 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 oh. Fena zengin oldum ha. Şş, öyle böyle değil. Paranın içinden geçtim ya. Paranın var ya içinden geçmişim. Yani şimdi buradan mı gideceğiz? Çık lan. Çık lan. Şimdi dur dur. Ah neyse peki. Bura ne oluyor lan? Allah Allah. Şimdi biz büyük ihtimalle... Heh tamam, ben de diyordum ki bunu nereden yapıyoruz? Peki. Şimdi nelerimiz var bizim? Aa, ışığımız var. Bir de normal büyümüz var. Devam edelim bakalım. Burada bir şey olacak büyük ihtimalle buraya. Yapmadı. Kanka sen orada kaldın mı? Vallahi sen orada kaldıysan bu senin çok büyük problemindir bu arada. Wow.
Wow. Ne oluyor lan? Hogwarts'ta çok değişik şeyler oluyor abi. Kanka sen kaldın orada, sıçtım ben sana diyeyim. Ben seni iki saat kurtarmakla uğraşamayacağım. Uğraşamam ama. Heh, buradan gidiyoruz. Tamam, okey. Buradan çıktık. Gel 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 gel. Direkt abi hikaye Akanze. Şimdi hikayeye gitmesi biraz, bulması biraz sıkıntı abi ya. Bu ne? Ha bu yağmur. Buralara böyle suluyorsun falan. Büyük ihtimal biz evimize gideceğiz ya. Evimizden kastım artık okula döneceğiz. Çünkü buralarda yapacak bir şeyimiz yok yani. Aynen abi. Okula döneceğiz de. Ben buraya şimdi ben bunu açmam mı? Açarım. Açıl lan köpek. Buradan böyle okuluma giderim abi. Tamam abi. Artık haberi onu açmana gerek yok. Buradan Akanze. Çok güzel ya. Ben Harry Potter seviyorum abi ya. Ya öyle bir derbentçi gibiyim ya. E kardeşim bundan geçmek için vergi vereceksin. Vergi öyle beleşe geçiş yok. E, beleşe alkış yok. Köpek. Allah bin la bin. Bin lan. La bin. Nasıl biniyorduk biz buna ya? Heh. Ya Habibi. Ya bu adamın adı neydi? Ben bu adamın adını her seferinde unutuyorum be. Ho ho ho. <laughs> Çok güzel. Abi Harry Potter bir başka ya. Yüzükler Efendisi falan oynamak isterim bu arada. Yani film oyunlarını bence güzel yapan bir marka Harry Potter. Her ne kadar sevilmese de yani velet oyunu falan filan dense de ama başarılı mı? Başarılı abi. Ben buna bakarım. Yani fazlasıyla başarılı bence. Ne yapıyorum ben? Böyle bir şeyler yapmayı çok seviyorum ya. Oo, Reisi Cumhur ne yaptık ya? Oo, kanka bana müsaade etsene ben geçeyim. Bağırma lan. Thank you very much. Let's go. Ay. Wow, pijamalar çekilmiş, okul üniformaları çıkmış. <laughs> Oo, Ron güzel bir kazak. Bu ne? Ha bu görünmezlik zımbırtısıydı. Doğru. Wow. <laughs> Şeytan diyor git en baştan oyna şu Harry Potter serisini. Ya oyna değil izle. Bir başka ya benim için ne bileyim. Çocukluğumun filmi.
Bari kafayı da örtseydik be. Wow. Meow. Kedi mi yavlıyor acaba? Ben dedim minnoş mu yavlıyor? Hep etrafa bakıyorum. Wow. Çok güzeliz be. İyi de ben böyle tın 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 gitmek zorunda mıyım? Ne bu örümcekler var orada. Hey. Oh, ne yapıyorsun be? Ne yaptı bu be? Ha bunlar saldırıyor bana. Hemen ben bürüneyim hayaletime. Hadi bakalım. Pist pist pist. Şerefsiz kedi. Isırsana lan beni bir daha köpek. Ben şimdi buradan tın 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 gitmez miyim? Giderim. De. Bu açılacak gibi durmuyor bu kapı ya. Bak bu kedi benden işkillendi moruk. Bak ben sana diyeyim, bak bu kedi beni takip ediyor. Bu kedi sikecek beni. Bak bu kedi sikecek beni bak. Şerefsiz. Isırır mı bu beni? Ay, bu da ısırıyor. Peki ben bunu açsam? Amen o. Ben böyle tın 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 gidebilir miyim? Ya pek düş sanmıyorum gidebileceğimi de. Şimdi dayı. Niye bu hiçbir şey, hiçbir bok yapamıyoruz? Aha. Vallahi billahi göte bala bir şey buldum ha. İnşallah Lego vermezsin. Oo. Tamam Harry sen çık oraya. Canım benim. Çık. Kaldır beni. Eyvallah canım benim de olmadı be. Dayı olmuyor be.
Ha ha. Evet, görünmez olmaya devam ki. Devam ki. Dur. Ben şimdi baba bunu açarım. Buradan bir şeyler ben mutlaka yaparım. Mutlaka yaparım dedim. Hasiktir. Saldırmazsın değil mi bana? Yok. Çok farklı, çok fantastik şeyler oluyor abi. Ya buna bana Lego vermesin ya. Bir boka yarayın ya. Tamam, biz büyük ihtimal Harry olarak. Oh. Oh. Şimdi dayı. Ben bu Harry'yi korusam. Hmm. Lan git kedi. Ee? Allah belanı versin senin. Allah senin belanı versin. İğrenç. Ha, benim bunu orada atmam lazım ya dayı. Harry Potter videoların uzun sürmesi sebebi keşfetmeye çalışıyoruz abi. Keşfetmeye çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet, bunlar bir bok olmuyor. Yani ciddi misin yani gerçekten? Ah! Dur. Şimdi moruk. Biz bu Harry'i bir, biz bir koruyalım abi. Şimdi ben diğer zımbırtıları nereden taşıyacağım? Buradan mı alacağım? Allah Allah.
Ananı avradını. Hmm. Ha buraya, biz buraya bakmadık hiç. Biz bir, bir de buraya bakalım. Hop, devir onu. Devir onu. Ya devirsene şunu geri zekalı. De- deviremiyor. Deviremiyor. Şimdi dayı ne lazımdı bu, bu salağa? Evet, mükemmelsin ya gerçekten de. Ben de çok önemli bir şey sandım ya. Ya var ya. Yani gerçekten çok pis lan. Kedi. Ne oluyor? Ha, bir boka yaramadı. Ya abicim. Aa, şimdi ne lazım? Kırmızı örümcek. Şimdi kırmızı örümcek nerede? Dur. Dur. Allah belanı versin ya. Beni bir sal ya. Of. Abim beni bir sal ya. Ya git. Şimdi güzel abim bak. Bak şimdi sen istiyor duş. Abi çok uz sen onu yakalıyorsun. Ben nasıl ulaşacağım sana? Ben sana nasıl ulaşacağım? Dur. Şuradaki salaklara ben bir büyü müyü atsam. Bir şeyler oldu bir dakika. Ama yapma bunu. Yapma bunu dayı. Dayı oğlu. Yani cidden buraları mı kıracağız yani? Bu musun sen yani? Yani tek derdim buraları kırmak mı yani?
Boşsun boş. Boşsun. Benim buraya gelip şu büyüyü yapmam lazım. Siktir git ya. Abim yaklaşamıyorum. Pist. Pist. Ee? Ha okey. Tamam, bu buraya çıkacak. Hmm. Hmm. Ha. Tamam, örümceğimizi bulduk. Örümceğimizi bulduk. Bunları kırarsak ne olacak? Büyük ihtimal hiçbir şey olmayacak. Tekrar çıkacak bunlar. Ayo, bayağı bildiğin hiç çıkmadı yani. Ya onu oradan kıramıyoruz. Okey. Hmm. Son bir parçamız kalacak abi. Has. Siktir be. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir de bu oyunu kolay diyorlar. Allah'ını seviyorsan nesi kolay, yapma ya. Yapma abi ya. Kolay molay değil abi. Geçirelim bakalım perdüşemizi kafamıza. Bir daha ben çıkayım buraya. Pist lan kedi. Çık çık. Ah. Tamam. Şu zımbırtımızı da alalım. Tamam. Geçirelim baba perdüşemizi. Buradan devam ki akmaya. Akmaya devam buradan baba. Hadi bakalım Demet Akalın. Çok şükür ya. Hadi. Oh be. Aa giremedi. Aa giremedi. Oyun bozuldu. Bug oldu. Allah çarpsın bug oldu. Yemin ederim bug oldu.
İyi de Ron şimdi yakalanırsa göte gelir. Yani nasıl olacak o iş? Aha anahtarlar anahtarlar var orada. Vallahi billahi anahtar anahtar var. İyice Ron yakalanır ki. Ha, yüzde bir milyon yakalanır. Ne haber lan? İyi de Ron'u görüyorlar, bir şey demiyorlar. Ve bayağı gizli gizli gittiğini zannediyor. Abdal. Pir, Pir Sultan Abdal. Tamam baba biz bunları... Ya ben niye bunları topluyorum ki ya? Ne sikim sikim işler yapıyorum ben ya. Dur. Dur. Kedi ne yapacak la bana? Ay. Yakaladı lan. Bırak lan. Oy. Bunu nereye koyacağız abi? Hı. Dur bekle. Sen al bunu. Abi Allah belanı versin seni. Of. Hı. Evet. Buraya işte. Hmm. Gerçekten de acayip zor bir mekanikti. Arkadaşlar bu kadar zor mekanik yapmayın ya. Çok zor parkurlar var yani gerçekten de. Ses kasıyorum sanki biri geliyor. Köpek. O köpek burada mı köpek? Selamünaleyküm. Evet. Gizli gizli işler. Tabii ki de olmaz. Allah bilir burada var ya ne entrikalar var, ne dolambaçlı zımbırtılar var var ya püh. Püh, anlatsam anlamazsın.
Ha öldü lan. Geç abi Harry'e. Harry çıkar mı? Al abi bunu. Abi. Bilgisayara çok fazla vakit kaybediyoruz, ben sana diyeyim. Yani onlara vurduğumuz bir boka yaramadı yani gerçekten. Şimdi Allah bilir burada nasıl bir bulmaca var yani. Ya sen niye ka- kaçıyorsun? Bu mu yani şimdi? Şimdi buraya da vuralım, al. Tamam. Tittir boktan şey verdi. Ah, nasıl bir bulmaca var burada? Nasıl bir bulmaca var? Hmm. Aa! Ya ka- ka- kör kafama sıçayım ya. Burada şey varmış ya. Çık abi buradan. Oh. Tamam. Hem devam. İyiymiş. Ne yapıyorsun sen? Bu beni öldürür mü? Sıkıntı yok. Lan örümcek. Geber. Örümcekleri sevmem moruk. Dur ben şu parçayı alayım da şu parça kaybolmasın, biliyor musun? Sırf Harry Potter hatırına katlanıyorum ben bunları. Yemin ederim ya. Baba buraya ışık tutacağız, ışık. Ayyo. E Evet, buralarda bir şey var belli yani. Eyvallah canım benim.
Ne oluyor lan? He, hayal ettiğini görüyorsun. Anasıyla babası aga be. Aha, Dumbledore. Saat kaç diyor saat. Harry diyor ki sabaha kadar buradayız diyor. O da diyor ki bak diyor sabaha kadar buradasın. Hmm. Ee, aa bitti mi? Bitti. Vay be, bu kadar kısa olduğunu düşünmüyordum ya. Neyse. Aa, iyi iyi oldu. En azından çok sıkıcı olmadı. Gençler, ee, ben çok vakit kaybettiğim yerleri keseceğim. Ya bir anda pat pat video atlayabilir. O konuda bilginiz olsun. Bir next diyelim bakalım. Bundan sonra bizi ne bekliyor onu da bir görelim. Content story yapalım. Space. Ee, oyun güzel ama bazen anlayamıyorsun. Ne yapman gerektiğini anlayamıyorsun. Genelde parça bulmakla alakalı ama tamamen istediğin parça bazen bulamıyorsun. Vesaire vesaire sıkıntılar yaşanabiliyor yani. Şimdi buradan devam edeceğiz abi. Tamam, hikayemize buradan devam edeceğiz. Yani beşinci bölümde. Ee, bugünlük veya bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Eğer seriyi beğendiyseniz lütfen yorumlar kısmına bunu belirtin. Videoya like atarak da bunu belli edebilirsiniz. Abone olmadıysanız da unutmayın, bildirim zilini açın. Çünkü canlı yayınlara geçiyoruz. O konuda direkt size bildirim gitsin. İşte Valorant'tır, Fortnite'tır, işte vesaire vesaire online oyunlar oynuyor. Şu an ikisini oynuyoruz sadece. O şekilde bir sonraki buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.